Konya Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin ilk sıfır karbon binası özelliğine sahip olacak şehir kütüphanesini tamamlamak için yoğun şekilde çalışıyor. Başkan Uğur İbrahim Altay, şehir kütüphanesinde devam eden inşaat çalışmalarını inceledi, yetkililerden bilgi aldı. Başkan Altay sonrasında ise açıklamalarda bulundu.
Konya Büyükşehir Belediye'mizin eski bulunduğu alanda gençlerimiz için şehre kazandıracağımız Konya Şehir Kütüphanesi'nde çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor.
Başkan Altay, Türkiye'nin örnek kütüphanelerinden birinin Konya'da inşa edildiğini vurguladı.
Mimarisiyle, estetiğiyle ve fonksiyonuyla Türkiye'nin örnek kütüphanelerinden birisini inşa edeceğiz. Ayrıca kütüphanemiz Türkiye'nin ilk sıfır karbon binası olarak iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir nirengi noktası olacak. Okuma salonları, toplantı alanları ve her yaştan arkadaşımıza hizmet edecek bu binanın yapımı için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Tabii Ramazan ayındayız. Ekiplerimiz oruç tutmalarına rağmen emek veriyorlar. Ben onlara Konyalılar adına teşekkür ediyorum.
Ahşap ve taş ağırlıklı olarak şehrin dokusuna aykırı olmayan bir bina inşa ediliyor.
Buradaki en önemli hassasiyetimiz de mevcut ağaç yapısı. Binamızın mimarisini tamamen ona göre seçtik. Mevcut ağaçlara göre şekil değiştiren ve ilave ağaçlarla bahçesinde kitap okuyabileceğiniz Türkiye'nin en güzel kütüphanelerinden birisini Eşrefoğlu Camisi'nin esintisiyle Konya'mıza kazandırıyoruz. Konya'nın en kıymetli arsasında gençlerimize dönük bir iş yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah mimari olarak da Konya'ya değer katacak bir eser olacak. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.